Arkadaşlar ben Ali. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ın 3. bölümünü çekiyoruz. Ben madenden çıkmıştım <clears throat> 2. bölümde. Ama ben gene girdim. Hatta demir zırh falan yaptım. Artık demire ihtiyacımız yok. Elmas kılıç da yaptım.
Geldiğin için teşekkür ederim.
Orası da eski yerim zaten. Çoğu şeyi de yakıt olarak kullandım. Artık gidiyorum ben şeye. Madenin derinliklerine doğru. Meşalelerimiz var. Hiç buradan gitmedik. Burada elmas olabilir.
Aşkım. Aşkım.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben oradan gitmeyi vazgeçtim. Videoyu kestim, o yüzden devam ediyoruz dedim de şunları at. Tamam, gitsin. Golden elma yapmayı unuttum ya.
Aşksız olmaz.
Ben gidip golden elma yapacağım abi. Nereden geldim herhalde? Aa, elmas. Bir sürü hem de. Oğlum ben bunları nasıl fark etmedim?
Deniz şarabı ev sahibi. Carmela bunları kullanarak havada süzülüyorlar.
5 elmasım oldu be. Yes.
Onlar bunu
Aa, bir daha elmas. Yemin ederim ben koymadım.
Avatar Disney Plus'ta üretim tasarı.
Bir sürü elmas. Her yer elmas.
Marvel Studios'tan Disney'den Karlar Ülkesi ve çok daha fazlası Disney Plus'ta.
Ne? Bunun arkasında yoktur inşallah. Oh ya. Artık kırmaktan bıkardım. Kömür kadar elmas çıktı lan.
İki filtre tarafından.
Hani elmas?
Kuru ciltler yüzeysel nemlendirmeden daha fazlasına ihtiyaç duyar. Yeni Bepanthol Derma Günlük Vücut Losyonu ailesi kardeşli bakım kompleksiyle kuruluğun kaynağına iner, cildinize anında etki ederek 48 saat nemlendirme sağlar.
Golden elma yapacağım.
Yeni Bepanthol Derma'nın kalıcı etkisiyle cildinize hayat verin.
Arkadaşlar 10 elmasım oldu. Çok mutluyum.
Açık uçlu tek bir dakikada Litre su harcarken bulaşık makinesi bu suyu tüm çamaşır yapabilirsiniz. Siz de en yıkama programları ve çözüm kanalları 108
Buralarda da elmas olabilir.
Birimi boşa harcama.
Her yer elmas çünkü burada.
Abime bile yemeğe karamelden başlıyor. Çikolata, karamel, çikolata, karamel, çikolata, karamel. Efsane çikolata, karamel. Lezzetleri bir arada, ikisinin arasında bulmak. Nutella.
Abi redstone varsa şey de vardır, elmas. Burada elmas var.
Karşı koruyor.
Büyük ihtimalle.
Esneyen bel bantları gece boyunca rahat uyumanızı sağlıyor. Evoni, konforlu korur.
Daha daha uygulamasını indir, daha daha kazan. Şimdi yıldızlı kapaklarda borç yok. İster hediyeni hemen al, ister puanları biriktir. Trendyol cüzdan bakiyesinden mobil paracağa kadar birçok hediye kazan. Hemen uygulamayı indir, hediyeleri keyfini çıkar.
Ben videodayım.
Yılmaz ailesi otelin ayrılmak ve web sitesinden
Evet arkadaşlar. Devam ediyorum. Ve şu anda elmas alanındayım zaten biliyorsunuz ki. Arkadaşlar efsane oldu. Evet arkadaşlar gidelim. Koş koş koş, elmas var buralarda bence. Abi. Orada da elmas bulacak olabilirim. Oranın tam yanına meşale koymuşum. Burada redstone var. Direkt elmas. Elmas. Bekle. Şu suyu kapatabilir miyiz? Suyu kapatabilir miyiz?
Mükemmel serisi devam ediyor. Gün doğmadan.
Suyu şurada keselim ya.
18 yaşında.
Yeter. Bunu gerçekten ya.
Biraz fazla oldu değil mi? Bizim için öğrencilerimizin güvenliği her şeyden önce.
Abi dur.
Anne şey mi içtin oğlum?
Evet anne.
Ya ben sana tazecik ekmek aldım oğlum.
Yemekte ne var? Ya! Ben de sıkıldım çünkü. Tamam hadi.
Hadi be, şuradan güzel bir şey çıkarsa çok sevinirim. Hadi.
Şu kanka bırak.
Hadi.
Koray.
Hadi.
Koray. Koray bir şey diyebilir.
Yok, çıkmadı. GB.
Koray bir şey diyebilir miyim?
Hadi. Hadi Hurricane.
Koray.
Bes geldi. Ne?
Biraz sessiz olur musun? Video çekeceğim.
Tamam.
Oğlum başlamış video. <laughs> Arkadaşlar videodayım şu anda. Devam ediyorum videoma. En son maden kazmıştım Minecraft'ta. Elmas kılıcım falan var. Oğlum bu ne video? <laughs> Lan. Bilmiyorum. Arkadaşlar ben niye elmas kazmayamıyorum lan? Evet arkadaşlar.
Dur ben de şuradan çekeyim.
Koray ziyarete geldi bu arada bize. Oha lan, elmas zırh bile yapabiliyorum ben. Ben şey ya, neydi onun adı?
Neydi anladı ha?